Sevgili abilerim, ablalarım, kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Süper Lig'de otuz üçüncü haftanın en önemli karşılaşmalarından biri olan Samsunspor Adana Demirspor maçına gittim. Gerçekten çok muazzam bir atmosfer vardı. Samsunspor taraftarını tebrik ederim. E, maçın heyecanından dolayı videonun girişini yapamamıştım. Videonun girişini şimdi yapmak nasip oldu. Çok lafı fazla uzatmak istemiyorum. Sizlerden bir ricam olacak. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, yorum yapmayı ve videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. E, yepyeni içeriklerle sizlerin karşısında olmayı düşünüyorum ve bu süreçte de sizlerin desteği benim için gerçekten çok çok önemli. Beni yakinen takip edenler genellikle hep Sivasspor'un maçlarına gittiğimi görür. Fakat kanalımda farklı takımların maçlarına gittiğim de oluyor. Bunlardan birisi de Samsunspor oldu. Kanalıma girip diğer maçların videolarını da izleyebilirsiniz. UEFA Şampiyonlar Ligi, UEFA Konferans Ligi ve UEFA Avrupa Ligi maçlarına da zaman buldukça gittim. Elimden geldiğince bu çeşitliliği de sizlerle beraber sağlamak istiyorum. Şimdi gelin bu muazzam atmosferi hep beraber izleyelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Arkadaşlar çok büyük konuşmamak lazımmış. Küçükken ikinci takımı tutmam diyordum. Ama ve lakin şimdi tuttuk. Neden olduğunu söyleyeyim. Doyduğun yer mi yoksa doğduğun yer mi derler. Biz hem doğduğumuz yeri hem de doyduğumuz yeri tutuyoruz. Genellikle hep Sivasspor maçlarına gidiyorum biliyorsunuz. Ama şimdi Samsunspor Adana Demirspor maçına gidiyoruz. Süper Lig'in en önemli maçlarından birisi. İki takım da alt sıralardan halen kurtulmuş değil. Bu maç iki takım için de çok değerli, çok önemli. Yolda e, bir kardeşimle denk geldim. Samsunspor forması vardı. Dedim maça mı gidiyorsun kardeşim? Ben de ilk defa gideceğim. Sağ olsun onunla takıldım. Takıldıktan sonra karşıma bir tane Sivaslı çıktı. <laughs> Sivaslılar her yerde. Bu kardeşlerimle maça gideceğiz. E, tramvayı bekliyoruz. Yaklaşık bir 1 saat on dakika, bir saat yirmi dakika falan e, bir yolculuğumuz olacak. Sanki deplasmana gidiyoruz. Bu arada e, Samsun Belediyesi'ni, Samsun'un büyüklerini tebrik etmek lazım. Sürekli karşılaşıyorum maç günü tramvayların üzerinde bugün günlerden Samsunspor yazıyor ve stadyuma gidenlere de e, ücretsiz oluyor ulaşım. Bu gerçekten çok kıymetli bir şey. Kardeşim burada okuyor, Sivaslı. E, Fatih Mahallesi'nde. <laughs> Hangi bölüm okuyorsun?
Makine mühendisi.
Makine mühendisi. Kaçıncı sınıf? Üç. Üçüncü sınıf. Samsunspor'un maçlarına gidiyorsun da takımın hangi takım?
Sorma onu.
Aha. Ke Aha.
Gizli biraz o. Bilgi vermiyoruz onun hakkında.
Bence de linç geliyor yorumlarda, o yüzden uzaklaşak senden.
Biraz linç gelebilir.
Ba- bana da hiç sorma.
<laughs> Sormayın.
Bana, bana, ben Samsunsporluyum.
Bu da bu da e, e, şey arkadaş Amasyalı.
Benim memleket takımım.
Bu da ya oradan oradan hemen deneyim aldı, bana hiç sorma diye.
Tabii.
Ee, kardeşim.
Kırşehirliyiz hocam. Biz Kırşehir Tabii ki.
Aha, Kırşehirli. Aa, canını yerim. Kardeşim de Samsunlu. La beş kişilik bir tane Samsunlu var lan. <laughs>
Dövme dövme buralıyız.
Bu çok güzel bir ekip oldu. Ee, birazdan maça doğru yola çıkacağız. Maç içerisinde tramvayda stadyuma giderken yine e, arkadaşların görüşlerini alırız. Maçla ilgili de bilgileri sizlere aktaracağım. Güzel bir soru sormak istiyorum. Samsunspor kurulduğundan beri maçlara gidiyorsun.
Gidiyorum sayılır, evet.
Ömrü hayatında hiç unutmadığın bir maç var mı? Deplasman ya da buradaki maçlarda. Yani olay olur, bir olay olur filan.
Vallahi şimdi şöyle, en az en az Fenerbahçe'yi iki kez dört sıfır yenmişizdir biz.
Hani hiç unutmadığın bir... Evet.
O dört sıfırlık maçları hiç unutmam.
Seneyi hatırlayabiliyor musun abi?
Yani sene şu anda yani seksenli yıllar yani mesela birisinde G, Gekas bizdeydi.
O kadar çok maça gittin ki. <laughs> Ha, eski stat hatırladım.
Yani eski stat değil.
Gekas deyince.
Ya, tabii ki eski stat. Şuradaki eski stat.
Eski statta oradaki aynı.
Bizim eski stadımız Fener'deki şimdi şey olan stattı bizim eski stadımız.
Sen üç tane stat mı gördün?
Tabii ki. Zaten üç tane stat vardı. Başka yok ki. İlk stadı Samsun'un şu anda gümrük tarafında, yani liman tarafında olan, şu anda atletizm sahası olan yer orası Samsun'un ilk stadıydı. Orada biz maça giderdik. Dağıldık. Maçı dağıldı. Merkez yürüyerek daha Samsun tarafına.
Eskinin tadı bir başka oluyor değil mi?
Tabii tabii öyle. Aslında bu stadı buraya yanlış yaptılar ama yaptılar bir kere yani.
Çok uzak. Deplasmana gidiyormuşuk gibi.
Samsun'un şimdiki...
Nevzat abi. Bir buçuk saat yol gidiyor abi.
Hı? Evet.
Sivas'tan Tokat'a bir buçuk saatte gidiyor. <laughs> Arabayla.
Söyle maalesef.
Gel gel gel. Buyurun buyurun buyurun. Sivas köftesi kadar da olmasa burada da köfte var arkadaşlar. Dur dayıma soracağım. Abi Sivas köftesi mi yoksa Samsun köftesi mi?
Samsun köftesi abi.
Samsun köftesi mi?
Evet, Samsun köftesi abi. Sivas gitti abi.
Yorumlara yazın var. <laughs> Maç öncesi köftemizi aldık. Sivas köftesi gibi değil ama idare eder. Maç öncesi ritüel, her zaman maç öncesi köfte yenir. Enerji depolanır. Tribünde de bağırılır. Bu futbolun kuralıdır. Köftelerimizi yiyelim. Tribünde bağıralım inşallah. Stadyumda görüşelim. Samsun'da hava çok güzeldi. Günlük gülistanlıktı. Fakat acayip bir rüzgar var. Şöyle görüyorsunuz. Şemsiyeleri tutuyor köfteciler. Felaket şekilde bir rüzgar oldu. Bir de toz bulutu kalktı havaya. Abi rüzgar olunca doğa, yani rüzgar olunca zaten toz bulutu da kalkmış oluyor. Stada hala yürüyoruz. Köftemizi yedik. Şimdi ya muazzam bir ortam var. Yani şunu belirtmek istiyorum ki Samsunspor taraftarını gerçekten çok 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 tebrik ediyorum.
Ee, bir de şöyle bir şeye rastladım ben. Samsun'da yaşayıp da başka şehirden gelen çok fazla insan var maça. Yani başka takımı tutup Samsunspor maçına gelip Samsunspor destekleyen çok fazla taraftar var. Keşke tüm Anadolu kulüplerinde de bu olsa. Ee, mesela Sivas'ta e, ben sınıf arkadaşlarımı falan getiriyordum üniversitedeyken. Ama ve lakin Samsun ayrı bir yer. Yani ayrı bir olay gerçekten. O yüzden e, Samsunspor'um merhaba kardeşim. Nasılsın?
Merhaba abi, iyi.
İyi, Allah iyilik versin.
Nereye abi? Instagram'a falan mı?
YouTube, vlog.
İsmin neydi?
Nerelisin sen?
Amasya.
Amasyalı bak. Biraz önceki dediğim mevzu tam üstüne geldi. Şundan bahsediyordum. Ee, Samsunlu olmayıp ama Samsunspor maçına gelen çok fazla insan var.
Ama abi Amasya'da benim bir gibi yaşadım, yaşamıştım yok yani.
Ha öyle.
Samsun'dayım.
Ya tabii ben de Sivaslıyım mesela. Sivasspor taraftarıyım ama Samsunspor'u desteklemeye geldim bu maç. Sen nerelisin kardeşim?
Çarşambalıyım abi.
Ha Çarşambalı. Sen de ilçedesin.
Biraz.
Çarşambalı. Kardeşlerim de maç öncesi köfte ritüelini yapmışlar. Afiyet olsun.
Tamam.
İlk yarıyı noktaladık. İlk yarıda Adanaspor bir sıfır e, önde kapattı. İki takım da aslında ortada bir maç sergiledi. Samsunspor'un direkten dönen bir tane topu var. E, iyi top oynuyor ikisi takım da. Fakat birazcık daha e, baskın olan taraf Adana Demirspor. E, şu anda ikinci yarında neler olur inanın hiç bilmiyorum ama Samsunspor tribünleri de gerçekten çok güzel. Onu bir belirtmek istiyorum. Samsun, şunu da belirtmek istiyorum. Samsunspor tribünleri gerçekten çok güzel. E, fakat bazı senkronizasyonlar, sıkıntılar olabiliyor. Çünkü çok fazla tribün grubu var. E, maraton üstte var, maraton altta var, kuzey kale arkasında var, güney kale arkasında var derken ya V I P'de de var azınlıkta olsa. E, inşallah e, ikinci yarı taraftarın da baskısıyla Samsunspor e, golü bulur diye tahmin ediyorum. İnşallah öyle olur. Adanaspor da çok güzel top oynuyor. Adanaspor da inşallah e, goller atar. Yani bol gollü bir maç olsun. Seyir zevki yüksek bir maç olsun. E, inşallah bakalım neler olacak ikinci yarıda. İkinci yarıda görüşürüz.
Hadi ya hadi sikerim öyle. Sikerim öyle işi amına koyayım ya.
Götüne bastırıp gelmiş amına koyayım.
Marcus oyun sana yazar. Spor'un ikinci direği. Adam göttü arttırdı ya. Sert. Gol ya, gol. Gol bence ya. Kötü oynadı. Girmiyor abi, girmiyor.
Bilmiyor ya amına koyayım bak. Düştü bizim amına koyayım.
Hadi baba! Baba!